Hani şu kaliteyi şey yapayım.
Bir bagaj su alma sorunumuz daha onarıldı. Aracımız hasarlı demiştik. Aracımızın su kaçakları onarıldı. Tekrardan izolasyonlarını yaptıktan sonra pas yapmasın diye astarını attık, boyasını attık. Buralara da boya attık. Stopta kaçaklar vardı. Stopun etrafını izolasyonunu yaptık. Su alıyordu. Aracımızı şimdi topluyoruz. Birazdan tamponunu da takacağız.
Mehmet, arabanın bir tane ayağının vidası sende mi?
Ne?
Stopun ayağının vidası sende mi?
Şu mu?
Hı hı.
Bagaj su alma problemleri dediğimiz gibi her biri bir farklı
Öbür tarafa, diğeri
Oğlum biri bende lan.
yerlerden çıkıyor.
Tamam, bir tane su alan, su alanı Mehmet'e ver abi.
Arkadaşlar ilk
Su alan Mehmet'e.
Beyler ilk önce tampon takılacak, ondan sonra stoplar. Stopları taktıktan sonra tamponu takamazsınız. <laughs>
Hayırlı işler.
Ulan Mehmet hep senin yüzünden. Hadi takalım dedim, Mehmet takmıyor.
Bize demedi mi lan hadi stop takın diye.
Evet hadi beyler dedi. Demek ki o tamponu takın demek istemiş.